Sayın takipçilerimiz merhaba, bir videomuzda daha beraberiz. Türkiye'de birine borç para gönderiyorsanız veya borç para veriyorsanız dikkat etmeniz gereken hususlara bu videomuzda değineceğiz. Gurbetçimizin çok yoğun yaşadığı Almanya'da veya yurt dışında diğer ülkelerde yaşayan vatandaşlarımız elbette Türkiye'deki akrabalarımızla, dostlarımızla, arkadaşlarımızla sıkı bağlarımız devam ettiği için sosyal, ekonomik, hukuki, ailevi ilişkilerimiz de devam ediyor. Bundan dolayı da borç alıp verme olayları sık karşılaşılan bir olay. Hemen bir örnek vereyim. Örneğin Türkiye'de Tahsin isminde bir arkadaşınız var ve sizden yurt dışında Almanya'da yaşıyorsunuz. Sizden yedi bin euro para istedi. Yeni bir araba alacağım, ne olur bana yardım et, bir yıl sonra sana öderim dedi. Siz de arkadaşınız tabii ki güveniyorsunuz. Aile ve arkadaşlık bağlarınız da kuvvetli. Bu parayı banka havalesiyle veya para transfer şirketlerinden biriyle gönderiyorsunuz. Lakin aradan bir iki yıl geçmesine rağmen arkadaşınız Tahsin'in verdiği vadede borcu ödemedi. Peki bu durumda ne yapacaksınız? Elbette ki Tahsin'den bir iki istersiniz, vermezse arkadaşınız netice itibariyle icraya koyma ve kanunen alma hakkınız var. Peki şöyle bir soru gelir burada. Diyelim ki icraya koydunuz. Tahsin'e karşı icra takibi başlattınız. Tabii ki elinizde sadece banka dekontu olduğu için adi icra takibi yapacaksınız. Çünkü bir mahkeme kararına dayanmıyor. O zaman karşı tarafa yani Tahsin'e ödeme emri gittiğinde buna karşı yedi gün içerisinde Tahsin şu itirazda bulunur. Hayır, benim ona borcum yok. Bu durumda icra takibi durur ve sizin dava açmanız gerekir. Yani itirazın iptali veya itirazın kaldırılması davalarını açmanız gerekir. Ve bu davada da alacağınızı ispatlamanız gerekir. İspatlayamazsanız davanız reddedilir. Hemen duyar gibi oluyorum. E, Şerif Bey, ben onu işte Überweisen yaptım. Almanca söylersek havale gönderdim. Havaleye dair elimde dekont var ve bu da yazılı bir delildir diye itiraz ettiğinizi duyar gibiyim. Ama maalesef Türk hukukuna ve Yargıtay uygulamalarına göre kazın ayağı öyle değil. Anadolu tabiriyle söylersek. Çünkü Türk hukukuna ve Yargıtay'ın mahkemelerin uygulamasına göre siz havaleyi yaparken bir borç kaydı koymadıysanız mahkemeler bunu borç gönderme belgesi değil de borç ödeme belgesi olarak kabul etmektedir. Yani şöyle diyeyim, siz Tahsin'e borç para gönderdiniz diye kabul etmez. Sizin Tahsin'e borcunuz vardı, onun için yedi bin euro gönderdiniz ve ödediniz şeklinde kabul ediyor mahkemeler.
Maalesef Yargıtay'ın uygulaması böyle. Borç verme değil, borç ödeme belgesi olarak elinizdeki belgeyi kabul eder. Şayet bu havale makbuzunda işte Tahsin'e ben bunu borç para olarak gönderiyorum, şu tarihte ödenmek üzere gönderiyorum veya Samsun Atakum'da iki katlı evin alınması bedeli karşılığı olarak gönderiyorum gibi bir ibare koymamışsanız bunu borç ödeme belgesi olarak mahkemeler kabul ediyor. Onun için burada dikkat etmek gerekir. Şöyle bir itiraz da gelebilir. Onu da duyar gibi oluyorum ama Şerif Bey işte şahidimiz de var. Bunun bir borç para olarak gönderdiğime dair işte eşim vardı veya arkadaşım vardı. O da biliyor bunu borç para olarak gönderildiğini diyebilirsiniz. Maalesef Alman hukukunun tersine Türk hukukunda belirli bir miktarları geçmeyen ve istisnalar dışında şahitle alacağın ispatı mümkün değildir. Ki yedi bin euro bu miktarın çok çok üstündedir. Şayet para gönderdiğiniz, havale ettiğiniz veya borç verdiğiniz kişi çocuğunuz, torununuz, anneniz, babanız, kardeşiniz, eşiniz, kayınbabanız, kaynananız, gelin veya damadınız olsaydı, evet, hukuk muhakemeleri kanununa göre siz bunu şahitle ispat edebilirdiniz. Ama siz arkadaşınız Tahsin'e gönderdiniz. Tahsin'e gönderdiğiniz için alacağınızı mutlaka yazılı bir delille ispatlamanız gerekir. Dediğim gibi bunun için en güzel yol havale yaparken veya borç para verirken yazılı delilin oluşturulmasıdır. Özellikle havale yaparken ister bankadan isterse para transfer şirketlerinden gönderin. Hangi ülkede olursanız olun buna mutlaka borç kaydıdır. Yani bu bir borç olarak gönderilmiştir. Örneğin on beş dört iki bin yirmi bir tarihinde ödenmek üzere borç para olarak gönderiliyor diye şerh düşmeniz, bir açıklamalar, yani Almanca söylersek Überweisung'larda, havale makbuzlarında Verwendungszweck olarak bunu belirtmeniz gerekir. Veya bir amacın, paranın gönderiliş amacını yazmanız gerekir. Şayet böyle yaparsanız itiraz halinde bu bir borç ödeme değil, borç alma belgesi olur. Ve Tahsin ne kadar itiraz ederse etsin buna karşılık itirazı kabul edilmez. Siz de icra takibine devam edip Tahsin'in varsa mal varlığı alacağınızı faizi, yargılama giderleri, avukatlık ücretleriyle birlikte alabilirsiniz. Bu nedenle dikkatli olmanızı öneriyorum. Eğer Türkiye'deki birine havale yapıyorsanız demin söylediğim Kurallara uyun. Yok, Türkiye'de elden birine borç veriyorsanız, bu yurt dışında da olabilir. Mutlaka yurt dışındaki veya Türkiye'deki noterden borç ikrarını ihtiva eden bir senet alın veya bono senedi alın. Hiçbir şey yapamıyorsanız adi bir senet, bunun borç olarak alındığına dair ve gözünüzün önünde imzaladığına dair bir belge alın. Bu kişi kim olursa olsun, isterse akrabanız olsun. Çünkü sizin ondan belge almanız ona güvenmediğiniz anlamına gelmez. Çünkü ölümlü kalımlı bir dünyadır. Herkes hakkını almalıdır. Bu nedenle kimse küsmemeli. Belge istiyorum diye eğer tavır yapanlar olursa sizin ona güvenmemeniz için bir sebep oluşturuyor. Bu söylediklerime uymazsanız maalesef alacağınıza bir daha kavuşamazsınız. Evet, benim görevim sizi kısaca uyarmak. İnşallah bu uyarımıza uyarsınız. Her ne alıp veriyorsanız yazılı yapmaya çalışın lütfen. Peki, bir videomuzda daha beraberdik. Başka bir videoda buluşmak üzere. İyi günler. Hak sahipliğiyle ilgili velayet kararını kabul et. Önceki uygulamaya göre yapıp yapmadığına göre vermiştik demin. Sayın takipçilerimiz merhaba. Bir ve bir vakıf yaşanmış iki bin sekizden sonradır. Eğer eş sevgili dostlarım çeksin. Ne de eğer altmış beş sevgili dostlarım bu geçerlidir. Fakat veya sevgili dostlarım merhaba. Başka bir konuda başka bir videomuzda buluşuruz. Sevgili dostlarım merhaba. Bugünkü